Merhaba. Bugün size yeni bir tarifle, yine pratik bir tarifle merhaba diyorum. Bu tarifimiz çok pratik, çok basit bir malzemeyle ve çocuklarınıza mis gibi taptaze poğaça sunacağınız bir tarif. Bu tarifimiz kolay peynirli poğaça. Ama bu sıra dışı bir poğaça. İsterseniz takiplerimizi kaçırmayın çünkü gerçekten işinize yarayacak. Bunun için öncelikle gördüğünüz gibi birer fincan sıvı yağ, süt, ılık su ve yumurtam var. Hepsini bir ölçü. Bu ölçüyü büyütmek isterseniz değiştirebilirsiniz. Ben önce yumurtamdan başlayayım. Şöyle yumurta. Sonra tuzumu atmak istiyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu. Ve bu karışımı birazcık şöyle çırpmak istiyorum. Yumurtanın iyice homojen bir hale gelmesini istiyorum. Çok lezzetli, çok pratik. 10 dakikada yapabileceğiniz pratik bir poğaça tarifi. Şimdi suyumla birazcık yumurtayı inceltmem gerekiyor tabii ki. Hemen böyle suyumla bu yumurtayı, gördüğünüz gibi çok da güzel bir karışım oldu. Sıvı yağımı ekliyorum. Sonra sütümü ekliyorum. Bir tutam da şeker. Şeker oranını paskalya çöreği gibi düşünün. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ama ben toplamda bir tatlı kaşığı kadar bile değil yani. Çok tatlı olsun istemiyorum. Çünkü peynir gireceği için bu karışıma hemen unumu ekliyorum. Unumu ekledim. Bu karışımı şöyle. Çok katı bir hamur elde etmek istemiyorum. Tabii ki bu unun üstüne ne? Hemen kabartma tozumuzu aman unutmayalım. Bazen <laughs> unutuyoruz tabii. Unutkanlık olabiliyor. Çok şeyle uğraşınca. Ama bunu çok güzel homojen bir hale getireceğiz. Bu unumuz yeterli değil bence. Unu biraz daha yeterli hale getirmem lazım. Şöyle. Bir de siz de görün diye mikser gibi ama bu un yeterli değil.
Bunu ekleyeceğim. Evet. Aslında biz kadınların işini en çok kolaylaştıran pratik tarifler değil mi? En pratik tarifler kadınların her zaman işine yarayan tarifler. Evet, gördüğünüz gibi son derece homojen bir hale geldi. Bu <laughs> karıştırıcım da mutfaktaki en büyük yardımcım. Ya bunu el yordamıyla şöyle hissettiğiniz zaman işte yumuşaklığını, oranını zaten çok güzel anlarsınız. Ben bunu bir yumak haline getireceğim. Birazcık dinlenmeye bırakacağım. Ondan sonra tekrar sizinle paylaşacağım. Birazcık dinlensin. Evet, gördüğünüz gibi son derece yumuşak, kaliteli bir hamur elde ettik. Ve bunu hemen şekil verip fırına atacağım. Evet, artık çıktılar. Gördüğünüz gibi harika, gayet güzel pişmişler. Ve bu lezzeti kesinlikle tatmanız lazım. Kesinlikle çıtır çıtır. Bakın dışı kabuklu. Dışı kabuk, içi çok güzel, yumuşacık pişmiş bir poğaça. Dilimleyeceğiz bunu hemen. Ve servise. Ve malzemeye de bakarsanız kocaman kocaman iki parça çıktı. Hemen kesiyorum. Ve içini size göstermek istiyorum. Buyurun. Mis gibi buram buram peynir kokuyor. Gayet güzel. Evet, afiyet olsun. YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Daha böyle onlarca pratik tarifle yanınızda olacağım. Hoşça kalın.